Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz Kumtel'in elektrikli fanlı ısıtıcısı. Daha önce böyle bir videomuz vardı hatırlarsanız. Çok da yoğun bir izlenme sayısı oldu bu videoya. Arkadaşlar şu fan kısmı çıkmıştı. Bunun yerine taktık. Videomuzda bunu göstermiştik size nasıl yaptığımızı. Bununla ilgili o video üzerinden değişik şikayetler, değişik yorumlar geldi. Bunları ben size şöyle aktarmak istiyorum. Son yorumdan başlayıp. Abi bunun fanını iptal edip sadece rezistansının tek ısıtmasını istiyorum. Kafamı şişiriyor. İçini açtım. Fanına elektrik veren kabloyu çıkardım, taktım. Fişe ısınıp kendi kendine kapandı. Bunun çözümü var mı? Fanını iptal edip fansız çalıştırmak istiyorum. Lütfen dönersen çok mutlu olurum demiş Cüneyt kardeşimiz. İnşallah bu videoda onu anlatacağız. Yine başka bir takipçimiz fan dönmüyor, nedeni ne olabilir şeklinde bir soru yöneltmiş bize. Usta dükkan nerede? 2 adet böyle fan var çalışmıyor diyen de var. Ustam benim aynı ısıtıcıda yere düştü, fanı yerinden çıkmış, tamir etmek için sökeyim dedim. Bu telli kısmı da sökmüşüm. Motor olan yeri neyse topladım. Fanı da taktım prize, bağladım, fan dönmüyor. O telli kısım çok fazla kızarıyor. Yardımcı olur musun demiş. Şimdi bizim elimizde bulunan bu Kumtel'in daha önce de söyledik 2 milyondan fazla satan bu fanlı ısıtıcısı arkadaşlar ses yapıyor. Demek ki bunlarda kronik bir rahatsızlık var. Çünkü gelen yorumlara da baktığımda hocam çok gürültülü çalışmaya başladı, çözüm nedir şeklinde soran var. Isıtma veya serinletmede sorun yok, yalnız bangır bangır çalışıyor diyen var. Fan çok gürültülü çalışıyor, ben de düzeltebilir miyim? Fan çok sallanıyor diyen var. Evet arkadaşlar, bugün bu fanlı ısıtıcıyı sökeceğiz. Bununla ilgili detaylı bilgiler vereceğiz sizlere. Bu elimizde bulunan ısıtıcı da aynı şekilde. Bakın şimdi bir takalım. Siz sesi de bir görün. Isıtmada sorun yok. Fakat sesi duydunuz. Söküp bakalım. Nedir rahatsızlığı, şikayeti?
Öncelikle takipçimizin sormuş olduğu soruya bir cevap verelim. Diyor ki bu fanı söksem, sadece ısıtıcı olarak kullansam olmaz mı? Arkadaşlar olmaz. Neden? Çünkü bu sobanın dizaynı, yapım şekli buna uygun değil. Yansıtıcılı bir soba değil bu. Yani siz diyelim ki bu fanı söktüğünüz yerinden sadece ısıtıcı kısmını kullanacaksınız. Bu içerisindeki teller çok aşırı kızacağı için aşırı ısınmadan şurada görülen termiği attıracaktır. O da neden? Çünkü bu önündeki malzeme plastik bir malzeme. Yani aşırı bir sıcaklığa dayanıklı bir malzeme değil. Yine aynı şekilde arkasındaki plastik kısım öyle. Yani bunu şey gibi düşünün. Yani saç kurutma makinesi gibi düşünün arkadaşlar. Saç kurutma makinesinin fanı çalışmadığında ne olur? İçerisindeki teller kızdığında eritmeye başlar sağa solu. Bu da onun gibi. Yani fansız bu kullanılmaz. Bakın burada bir gevşeklik var. Çok aşırı ısındığında şuradaki termik atıp korumaya alıyor kendisini.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hiç ses yapmıyor artık. Söktüğümüz gibi toplayalım inşallah.
Kanalımızda paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. İçerikler üretmeye. Bazen yapmış olduğumuz içeriklerde sonuç alamadığımızda bunu kanalımızda yayınlamıyorum sizlere. Arkadaşlar geçenlerde İhlas'ın bir elektrik süpürgesi vardı. Mesela bir kart arızası vardı. Söktük, baktık, arızayı tespit ettik ama kartın üzerindeki parçayı bulmamız mümkün olmadı. Onun için bunu yayınlamadım. Yine öncesinde bir ekmek kızartma makinesi vardı. Bunda da bir kart arızası vardı. Kart arızasını çözemedik. Bunu da yayına vermedik. Yine geçenlerde bir ateş ölçer arızası vardı. Ateş ölçer. Bunu söktük. İçerisinde yapabileceğimiz bir şey var mı diye baktık. Gün içinde yaptığımız arıza işlemlerini elimizden geldiğince böyle çekip sizlerin beğenisine sunmaya çalışıyoruz. Fakat bazen başarısız olan işlemlerde bunu yayına vermek istemiyorum sizlere. Çünkü yapılmamış, olmamış olan bir şey var. Bunu hani sizin beğeninize sunmak istemiyorum. Bunun dışında oyuncak tamirlerimiz devam ediyor. 18.650 pil kullanarak şu görmüş olduğunuz led lambaları yine modifiye edeceğiz arkadaşlar. Elimizde şu şekilde el feneri var mesela. Bunu 18.650 pil ile modifiye edeceğiz. İçerisine montajını yapacağız. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Videoları beğeniyorsanız bizlere destek olun, abone olun. Beğeni butonuna mutlaka basın arkadaşlar. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna tıklayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.